Değerli arkadaşlar, herkese merhabalar. Malumunuz şehir hayatından sıkılıp sessiz sakin, kendi ekmiş olduğu sebzeyi, meyveyi, yetiştirmiş olduğu hayvandan elde etmiş olduğu besini temin ederek hayatına devam etmek isteyen birçok kişi var. Bu oran gün geçtikçe artıyor malumunuz. Bir işe rağbet arttı mı da ona yönelik amiyane tabirle üçkağıtçılıklar da artıyor. Hizmet veren sektörde daha doğrusu. Hepsini aynı kefeye koymamak şartıyla birkaç örnekten de bahsedelim. Bu bahsedeceğimiz örnek yani üçkağıtçı manasında değil, sadece yaşanmış bir olay olarak aktaracağım sizlere. Herkes gitmek istediği yerde öncelikle ekonomik olarak ilk değerlendirdikleri nokta işte bir tarla satın alayım bütçeme göre, yine bütçeme göre o tarlanın üzerine en uygun fiyatlı olarak bir prefabrik ev yapayım diyor. Şimdi konuyu prefabrik olarak biraz araştırdım. Şöyle bir sonuçla karşılaştım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yapım aşamasında, yani montaj aşamasında olan bir ev, iki katlı dubleks bir ev. Malzemelerin mukavemet gücünün yetersiz olmasından sebep muhtemelen de bir herhalde şeye de maruz kaldı, fırtınaya da maruz kaldı. Diğer dış cephe iç ince işçilikler yapılmadan maalesef yıkılmış. Yani Allah'tan bittikten sonra içeride aile varken böyle bir sonuç çıkmamış. Şimdiden olması da iyi. Bu arkadaşlar da artık eksiklerini, gediklerini gözden geçirip ne yapması gerektiklerini değerlendireceklerdir. Ben de bu konuyu araştırdım. Hani hangi malzemeler kullanılıyor, neler kullanılıyor, nasıl yapılıyor vesaire gibi. Bu konuda bir bilgilendirme yapayım dedim size. Şimdi buradaki bunu da geçelim. Yeterince net gözükmüyor zaten. Şimdi arkadaşlar şu görmüş olduğunuz malzeme 0,25 milimlik bir galvaniz çelik. Bu bildiğimiz teneke ama çelik diyorlar işte. Çelik denilince de bizler de ne algılıyoruz bunu? Doğal olarak işte hani sağlamlık büyüsü diyelim biz ona. Sağlam bir şey alacağız, ürün alacağız diye algılıyoruz. Halbuki işte 0,25'lik kenar çitlerin içine işte üstüne alçı çekilebilir bir malzeme. Burada da benzer bir malzeme var. İşte burada da gördüğünüz gibi Bunlar ara malzemeler. Hadi neyse diyelim. Yapım şekillerini görüyorsunuz. İşte tırtırlı yapıyorlar özellikle ki işte mukavemet gücü artsın diye. Yani düz olsa çabuk eğilecek. Ancak böyle tırtırlı olduğu zaman mukavemet gücü biraz daha artıyor. Ama ne var ki işte kullanılan malzeme 0.25, 0.40 gibi. Şimdi bu resimler niye size gösteriyorum? Malzemeyi tanıyın, yani gözünüz alışsın diye size gösteriyorum. Çünkü resimler de bulunmuyor. İşin tuhaf tarafı yani o kadar araştırdım. Zor buldum bu resimleri. Yazıyorum işte. Galvaniz çelik yazıyorum. Çıkmıyor. Bildiğimiz profiller karşıma çıkıyor. Ancak işin diğer bir tarafı da çelik diye bahsedilen şu saçlar ve yani çelik kategorisinde bir şey yok arkadaşlar. Çelik işin içine katılmış bir terim. Demir var. Yani demir çelikten çeliği katmışlar. Galvaniz çelik demişler vesaire işte. Tabir oluşmuş yani, öyle söyleyeyim. <clears throat> Pardon. Şimdi görmüş olduğunuz bu malzemeler kullanılıyor. İşte bu diğer ara malzemeler kullanıyor vesaire işte. Burada daha kalın işte 1 milimlik malzemeler var. Burada işte 2 milim, 2,5 milimlik malzemeler var. İşte burada bu görmüş olduğunuz mesela yani buradan anlaşıldığı gibi net bir anlaşılmıyor ama 0.10'da 8 malzemeler kullanılıyor. Şimdi bunlar zaten bu işin literatüründe olmayan, özellikle Avrupa'da kabul edilmeyen, yani hiç standartı nasıl diyeyim yani ölçümü başlatılmıyor bile yani. Yani Türkiye'deki standartlarda sanırım 4 milimden başlıyor ama ne var ki işte yapılan pazarlıklardan sebep hani müşteriye ne pazarlık yapılacağı bilindiği için şu malzemelerde hazır bulunduruluyor. Ona göre çünkü yani ne kadar ekmek o kadar köfte maalesef. Normal şartlarda bir evin metrekaresi 2000-2500 liradan başlıyorken doğal olarak insanlar ekonomik, daha doğrusu şu heyecandan kaynaklanıyor. Bir an önce başımı sokayım bir eve. Bu heyecandan kaynaklandığı için ekonomik olsun ya sorun yok diyor işte. Sorun yok deyince de işte hizmet sağlayıcı da kendi içerisindeki hesabını yapıyor işte. Bunu kullanması gerekiyorken yani bunu kullanıyor bu sefer. Bunu kullanıyor. Bu sefer ne oluyor işte sizin almış olduğunuz evin Dış etkenlere yönelik özellikle tek katlı olsa dahi bunun işte fırtınası var, yağmuru var, işte karı var. Kar yağdı, ev taşımaz. Yani en basitinden öğrendiğim tek katlı bir prefabrik evde çatıya elektrik yok. Elektriğini güneş panelinden sağlayacaksın. Yani bunu koyma şansın dahi yok. Bu bir nebze iyi bir malzeme. Bu da bir nebze iyi malzeme. İşte kullanılan noktaları var bu malzemeleri. Fakat işte bu malzemelerin kullanılacağı noktalara işte bunun gibi ince, yani kullanılmaması gereken malzemeler kullanıldığı zaman işin rengi değişiyor. Ya asıl olması gerekenden örnek vereyim. İşte asıl olması gereken malzeme işte 5 milimlik U. Buna dahi demir deniliyor ama işte çelik olarak bir kalıp oluşmuş artık. Çelik ağza alışmış. Şimdi kullanılacak malzemeler gördüğünüz gibi şunlar. Şu dolu olanlar değil işte. Şurada görmüş olduğunuz işte 4'e 8, 3'e 5, 3'e 3, 3 milimetre, 8 santime 4 santimlik işte U. Bu profiller kullanılmalı aralarda vesaire. Şurada işte L'ler var. Bunlar kullanılmalı ama ne var ki işte orada görmüş olduğunuz malzemelerin yerlerini işte bunlar alabiliyor ev içerisinde. İşte yerine göre değişiyor. Nerede ne şekilde kullanılacağıyla alakalı işte bu malzemeler. Doğal olarak bu malzemeler kullanılırken karşı taraf malzemeden çalıyormuş gibi gözüküyor ama yani mesele malzemeden çalmak değil. Mesele piyasada olmaması gereken ürünün müşteri diyaloğundan sebep, yani müşterinin vereceği teklife uygun düşmesi için bu malzemeler de bulunduruluyor. Hani pazarlık yapıyor müşteri, 2000 liralık evi işte 1500 liraya düşürdüğü zaman ona göre malzeme kullanıyor. O malzemeyi de hazır bulunduruyor piyasa, öyle söyleyeyim. Şirketlerde ne oluyor? Paraya göre evi yapacağı için malzemeyi de ona göre. Yani bunlar kilo hesabı. Şunu tarttığınız zaman bir tanesi atıyorum işte 10 kilo geliyorsa işte 5 liradan 10 kilo ne yapıyor? Örneğin 50 lira yapıyor ama şu malzemeyi aldığı zaman ya da şu malzemeyi aldığı zaman 10 kilosu 50 lira, bundan 10 kilo gelmiyor. Bundan 20 kilo geliyor ya da 25 kilo geliyor. Yani adam 25 kilo alıp da 125 lira vereceğine ya da 150 lira vereceğine, artık her neyse matematiğim sıfır. Bundan alıyor, daha fazla alıyor, bu malzemeyi kullanıyor. Olayın özü bununla alakalı. Şunu kullanması gerekiyor. Mesela daha doğrusu şuradan ifade edeyim. Bu ne? I işte 10 santim, 8 santim, 6 santim, kenarlar 4 santim, işte 5 milimetre kalınlığında bunu kullanması gerekiyor. Diyelim ki işte direklerde, iskelette bunu kullanması gerekiyor. Aralara bunu atması gerekiyor. Vesaire işte bu profilleri işte ızgaralar yapması gerekiyor. Şu görmüş olduğunuz malzemeler kullanılması gerekiyor. Yani ana hatlarda mukavemet gücünü kaldırabilecek noktalarda bunları kullanması gerekiyor. Örneğin işte 15 santimlik 10 milimlik bir I kullanması gerekiyorken bunu kullanmıyor. İşte malzemeyi küçültüyor. Direklere bunu daha küçüğünü atıyor. Aralarda işte bu profillerden kullanması gerekiyorken bunları kullanmıyor. İşte bunları kullanıyor. Bunu kullanıyor. Hani bu gene bir nebze iyi. Biraz mukavemeti var. İşte bunları atıyor. Normal şartlarda şu malzemeler kullanılması gerekiyor. Dediğim gibi işte Avrupa standartlarında bunlar yok. Kabul bile görmüyor. Yani hiç değerlendirmeye dahi alınmıyor. Ama ülkemizde alınıyor. Demek ki bir standardı varmış. Belki coğrafi özelliklerle alakalı olabilir. Yani demek istediğim arkadaşlar, videoyu da çok fazla uzatmayayım. Bu konulara dikkat edin. Çünkü bu konularda çok fazla sıkıntı var. Ne manada sıkıntı var? Yani şirket, büyük bir şirket, herkes biliyor. Ya onlar dahi yapıyormuş yani aralarında tabii ki yani işini iyi yapan varmış da ancak işte yani düşük oranlarda. İşin diğer boyutu var. Sözleşme imzalıyorsun. Sözleşmede ince detaylar geçiyor. Yani montaj teslim diyor adam. Sen onu anahtar teslim anlıyorsun. Yani öyle bir muhabbet ediyor ki seninle. Anahtar teslimiymiş gibi seninle muhabbet ediyor. Ama meğersem montaj teslimiymiş. Gel de çık işin içerisine. Hadi bu gene bir nebzeyi sözleşme imzalayıp para verip yani hiç gelmiyor. Siz bekliyorsunuz ki ha geldi ha gelecek. Yani öyle bir şey de yok. Gelmiyor adam. Geçenlerde de bir haber çıktı.
30-40 kişiyi öyle dolandırmışlar vesaire. Neyse yani dikkat etmeniz gereken noktalar bunlar. Malzemelerin başında durmanız gerekiyor. Hangi malzemeler kullanılıyor? İşte sözleşmede geçen malzemeler mi kullanılıyor diye. Elinize yani alacaksınız şeyi işte cetveli ölçeceksiniz. Yapacak bir şey yok. Eğer anahtar teslimi de alacağım bir evin içerisinde kullanılacağı malzemelerin her birini de ölçemeyeceğine göre adam 100 çeşit malzeme kullanıyor. Hangi birini ölçeceksin? Yani her yer mayınlı arazi. Çok dikkatli olmanız gerekiyor. Direkt bodoslama bir heyecanla hemen bu işlere girmeyin. Artı evi yapıp yapamayacağınızı hiç konuşmuyorum. O işin ayrı bir boyutu. Oraya gelene kadar hani bayağı bir yıpranırsınız da bari o aşamadan sonra hani yıpranmayın diye bu videoyu da özellikle çekiyorum. Yani asıl söylemek istediğim neydi benim her zaman? Her zaman söylemek istediğim şudur. Almayın, satın almayın. Yerde almayın, evde almayın. Eğer ki böyle bir tecrübe edinmek istiyorsanız yapmanız gereken ilk şey öncelikle kiralamak. Bir köye yerleşin. Belki orada hani satın aldınız gittiniz, bodoslama girdiniz. Tamam işte huzurlu hayatıma burada başlayacağım. Yani işin konu komşu tarafı var. Orada neden rahatsız olacaksınız? Sizi ne sıkıntılar bekliyor bilmiyorsunuz. İşte ah köyüm ah diye bir kanal var. O arkadaşlar işte yaptılar. Kiraladılar. 1000 lira mı 1200 liraya mı ne bir yer kiraladılar. Barınamadılar. O kadar uğraştılar, yaptılar, ettiler. Orada barınamadılar ama ne oldu işte? Bir yer değiştirdiler. İşte 500 liraya başka bir yer buldular. 7000 liraya içini yaptılar. Ustaya da her ay 500-500 ödüyorlar. Kira da ödemeyecekler. Yani kirayı ödemesi gereken 500 lirayı her ay 500-500 7000 lira masraf yapılan eve ustaya ödeyecekler. Kirasını ödeyecekmiş gibi yapıyorlar. Gayet de güzel anlaşmışlar. Evin içinde temizlemişler. Bahçeyi de organize ediyorlar, düzenliyorlar kendilerince. Arkadaşlar bunu zaten videolarını çekiyorlar, yayınlıyorlar. Şimdi hani gördüğünüz, takip ettiğimiz arkadaşlar bunu yaşıyor. Diğerlerini hiç konuşmuyorum ve işin çok çok detayı var. Hani sıkıntılar detayını o süreçte kaldıramazsınız. Ha nedir? İşte o sıkıntılar size bir noktada taşındığınız, gittiğiniz, yerleştiğiniz bir noktada tecrübe olur. Ne var? Kiraladınız. Kiraladığınız için size bir yük olmaz. En fazla evi taşıyacağım dersiniz.
Evinizi alır, başka bir yere yerleşirsiniz. Oradan edindiğiniz tecrübeleri diğer tarafta uygularsınız. Yani orada da mı sıkıntı yaşadınız? En fazla 3 yer değiştirirsiniz zaten. Yani onu da yaşamazsınız inşallah da. Oradaki tecrübeleri bir araya getirirsiniz. Aslında bir bakmışsınız o sizin yeni hayatınızdaki olgunlaşmanız için gerekli olan şartları size öğretmiş bir zaman dilimi olarak aklınızda kalır. O tecrübelerle hareket edersiniz. Benim ilk adım attığım olay neydi işte? Tarla satın almaktı. Direkten döndüm. Hani yola çıktım, gidiyorum tarlayı satın alacağım. Hani geliyorum ben de yoldayım dedim. Karşılığında gelen cevap işte biz satmaktan vazgeçtikti. Yani Allah yüzümüze bakmış ki o paramız yani yeter zannettiğimiz paramızı o tarlaya vermiş olsaydık ki zaten paradan eser kalmadı. Şimdiye çok daha farklı bir noktaya belki gelmiştik. Demek istediğimi dilerim anlatabiliyorumdur. Slogan her zaman satın alma, kirala. Önce bir üzerinden o şehirden dönüşündeki nasıl diyeyim yani bir ambiyansı bir yakala. Onun için bir yani birkaç aylık bir süre geçecek. Ondan sonra küçük küçük alışırsınız. Bahçenizi ekersiniz. Kendinize yetecek olanını ayarlarsınız. Becerinize bakarsınız. Ne ekersiniz, ne ekemezsiniz. Bunları gözden geçirirsiniz. Sonra işin diğer boyutuna geçersiniz. Yani ustalık boyutuna geçersiniz diyeyim. Bu ev konusunda da işte dediğim gibi arkadaşlar çok acele etmeyin. Birikimlerinizi hemen öyle heba etmeyin. Kiralık hareket edin. Aynen ah köyüm ah köyümdeki arkadaşların yaptığı gibi kiraladılar. Siz de kiralayarak başlayın olaya. Dilerim hakkınızda hayırlısı olur. Hani daha anlatılacak çok şey vardı ancak işte bakın yani 17 dakikayı geçti bile. Şimdi daha fazla uzatmayalım. Sorularınız varsa bana yöneltebilirsiniz. Tecrübelerimden, araştırmalarımdan, bilgilerimden elimden geldiğince sizlere paylaşırım. Yani şurada da şeyi düşünüyorum aslına bakarsanız sizlerle alakalı asıl düşüncem işte şu arsa mevzularını yani çok net bir dille size aktarabilmeye bunu istiyorum. Çünkü herkes bir tarla alayım, tarlanın üzerine ev yapayım. Yapamazsın arkadaşım. Bu kadar basit yapamazsın. Girme bu işe. Ya paran varsa aldın, yatırımlık olarak kalır en kötü ihtimal ama paran yoksa perişan olursun. Bak, bu kadar net söylüyorum.
Şimdi sen burada nasıl yapacaksın? Devlet dedi ki benim bu tarla verimli arazim, sen buraya yapamazsın. Ama kadastro yol var. Ve kardeşim adam diyor ki burası benim verimli arazim, tarla. Yani ben buradan tarımsal ürün elde ediyorum. Sen gelip burayı bozamazsın, buraya giremezsin diyor. Sen de diyorsun ki işte benim kadastral yolum var. Kadastral yolum şurada varsa şurada var diyelim değil mi? Ha, uğraşırsın biraz. Belki ama gerçi burası su kanalı ya, burada da gerçi yol var. Yani neydi? Köy imar alanı içerisine yakın olduğu için biraz uğraşırsın, yaparsın, edersin vesaire. Onun bile kendi içerisinde prosedürü çok fazla. Sadece bir ev için hani sana müsaade verildi. Evi yapacaksın. Yani hiç eve başlamadan zaten direkt 20 bin lira cebinden minimum çıkıyor. İşte bunun projelendirilmesi vesaire falan derken diğer etkenler devreye giriyor. Neyse onlara sonra giriyoruz arkadaşlar. 20 dakikaya geldik bile. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.